Sosyal medyada viral olan matematik sorusu geliyor şimdi. otuz üçten üç noksan olan sayı kırk dörtten kaç noksandır? Bilgi yarışmasına katılan kadın yarışmacı bu sorunun yanıtına dört dedi ve elendi. Çocukların bile rahatlıkla cevaplayabileceği bu basit matematik sorusuyla elenen yarışmacı sosyal medyanın da diline düştü. Bizler de bu soruyu sokağa sorduk. Karne gününde yetişkinlerin matematik bilgisini ölçtük. Bakın matematikten nasıl sınıfta kaldık.
otuz üçten üç noksan olan sayı kırk dörtten kaç noksan?
on mu? otuz.
kırk dörtten kaç noksan?
kırk. otuz dokuz bence.
kırk bir de diyesim geliyor, on dört de diyesim geliyor.
A son kararım.
A dört mü?
dört son kararım. Oğlum matematik sormayın. Hayır ya, söyleyemem.
Bu matematik değil artık.
Evet ama gene de söyleyemem.
on dört.
Olsun.
Son kararım dört.
Elendik.
sekiz mi? Yok.
Bütün sayıları sayacağız galiba.
yedi, on.
Bütün sayılar geliyor şu an.
kırk mı?
Ama doğru cevap yok hala.
on.
Bir tane daha alayım.
yedi.
Yok mu arttıran?
Yok.
Cevap geliyor. on dört.
Nasıl oluyor?
noksan.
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 Bilmiyorum ben.
Artı mı eksi mi, çarpma mı bölme mi?
Rezil olduk ya.
Tüm sayılar havada uçuştu. Cevaplar beyin yaktı. Matematik imtihanında herkes sınıfta kaldı.
yirmi altı noksan, yirmi iki noksan. Salladım gitti. Vallahi bilmiyorum.
noksan ne demek?
Onu da bilmiyorum ki.
üç çıkarttım ilk başta üç noksan dediğimiz için.
kırk dörtten kaç çıkardın da buldun otuz dokuzu?
Ee, dört çıkarttım.
Beyin yandı. Benim de kafa gitti artık.
Ben dilciyim <laughs> gerçekten. O yüzden çok matematikler iyi değil.
Bilgi yarışmasına katılan kadın yarışmacı matematik sorusuna karşı büyük imtihan verdi. Soru otuz üçten üç noksan olan sayı kırk dörtten kaç noksandır? İşte bu soruya dört yanıtını verdi ve hayatının şokunu yaşadı. Yanlış cevapla elendi. Ancak bu sorunun doğru yanıtı on dörttü.
A son kararım.
A dört mü?
dört son. Oğlum matematik sormayın. Hayır ya, söyleyemem.
Bu matematik değil artık.
Evet ama gene de söyleyemem.
on dört.
Olsun.
Aa, çok garip gerçekten.
Ezbere dayalı olduğu için pratik zeka şeyi.
Sende de pratik zeka mı var?
Evet, her zaman.
otuz üçten üçü çıkar.
Ay <laughs> onda da.
Unuttu.
Ee, otuz.
kırk dörtten otuzu çıkar.
Ee, sekiz.
Nasıl sekiz?
yedi, yedi. on üç.
Kafa iyice yandı. Benim de kafam karıştı gerçekten. Cevap neydi? Ben de unuttum.
Olsun, teşekkür aldım ama bu matematikle.
noksan ne demek?
Daha noksanı bilmiyoruz ki biz nasıl matematik hesabı yapacağız?
Noksanları biz işlemedik.
otuz üçten üç noksan, kırk dörtten dört noksan.
Nasıl oldu bu?
Abla on bire bölüyorsun işte.
Niye on bire böldük?
Abla üç noksan on bir işte.
Benim de kafa yandı gerçekten. Kafası noksandan yola çık.
otuz üçten üç eksik.
Oldu.
otuz.
kırk dörtten kaç noksan?
bir mi?
Bir bir dedik, bir on dedik.
on, on, on.
Elendik.
Nasıl ya? Nasıl?
Noksan demek çıkartmak demek. otuz Çıkarttım.
Tamam.
otuz, kırk dörtten otuz, otuz çıkartıyorum. on dört.
Ee, on dört.
Bildi. Cevap neymiş?
on dört.
Kolay mıymış?
Kolaymış abla, biraz kafam karıştı yoksa.
Benim de senin sayende kafam karıştı.
<laughs> Yapacak hiçbir şey yok.